Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube stüdyodayım. Bugün birazcık izlenmelere falan filan bakacağız. Görüntülenme sayıları iyi bence, gayet iyi. 79, 105 görüntülenme çok iyi. 105 görüntülenme. Aboneliklerden artı 13 abone gelmiş. Abonelerden gelen izleme süresi. Abone olmayan kullanıcılar videoların %68.2'si izliyor ve abone olanlar sadece 31.8, yani video oranı, yani izlenen videoların oranı bu. Yani izliyorlar ama hiç kimse abone olmuyor. Şimdi keşke kanalımda kimler izliyor bir aslında onlara bakabilsem çok güzel olacak ama yani galiba kimler izliyor bilmiyorum. Görüntülenmiyor galiba. En iyi videolar ilk stop motion videom 21 görüntülenme almış. En az bomba kutu açılımları geliyor. Brawl Stars. Evet, bir de bir şey diyeceğim. En az hesabımda kutu açılımı Brawl Stars videosunu en az 5 like gelirse inanılmaz daha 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 büyük gelecek. Yani 23 kutu mu ne falan filan vardı. Şimdi keşif gösterimler ilk başta güzelmiş. Biraz korkmuş ama sonra direkt azalmış. En sonunda yine bir artış var. Gösterim tıklama oranı da yine iyiymiş, ilk başta bayağı bir artmış. Durmuş, tekrar biraz daha artmış. Sonra tekrar durmuş. Ondan sonra biraz daha yukarıya çıkmış. Burada da trafik kaynağı türleri, kanal sayfaları, tamam. Başlayacağım. Terimleri tamam. Şimdi kitle, cinsiyet, yaş, başlıca ülkeler. %35'i mi Türkiye? Neyse. Alt yazı yokmuş ama %100. Burada galiba genel bakışa baktığımızda yani Ay. 79 dakika 105 görüntülenme var. Çok iyi. Abone sayısı değişim 10, 13 tane şey gelmiş abone. Tamam, bunlar yine aynı. Tamam. Yani dediğim gibi maalesef şurada da gözüktüğü gibi abone olmayan kullanıcılar videoların %68.2'sini, abone olanlar ise sadece %31.8'ini izlemiş. Yani izleniyor ama abone olunmuyor. Yani bu beni çok şaşırttı. Yani abone olmayan konu %68.2. Ben bu kadar fazla beklemiyordum. Bir de ilk stop motion videom bayağı bir beğenilmiş. En iyi video yani. O yüzden stop motion videosu çekeceğim bir tane daha. Yakın bir zamanda. Ama böyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Ama şu an aklımda tam olarak net bir şey yok. Yani eğer güzel bir şey bulursam zaten kesin çekerim. Kanalda bu aralar birazcık daha kısa videolar geliyor son zamanlarda, biliyorum. Çünkü arkadaşlar yani gerçekten hiç kolay değil video çekmek. Yani bazen çok uzun oluyor, atamıyorsun ya da bir sıkıntı oluyor YouTube'a atarken falan, yani kendinle alakalı. Ve mesela küçük bir şeyden dolayı çöpe gidebiliyor video. Bazen telefonla alakalı sıkıntı olabiliyor. Yani o kadar çok sıkıntı çıkartabilecek bir şey var ki. Mesela benim ilk videom Brawl Stars olacaktı. Ve o video için en az 8-9 defa uğraştım. Buna rağmen çekemedim. Neydi? Ana hesabımda kutu açılımı çekmiştim. 5-6 tane kutu vardı. Mesela onu da yani ekran videosu aldım. Ama nedense çekmemiş. Yani galerimde yoktu. Onu da çekmemişim. Bir tane daha videom vardı. Kutuları açıyordum, açıyordum. Sonra birisi arayınca zaten direkt video orada bitiyor. O yüzden videonun çıkışını yapamamıştım. Yeni hesabımda kutu açılımı diye. Yani o yüzden çıkışında sıkıntı oldu.
<sighs> Video demişim, pardon. Kanal analizlerine baktım. Yani <clears throat> dediğim gibi yan hesabımda kutu açılımı videosuna 5 like geldi ama direkt 22 pardon 22 mi 23'tü galiba, 23 kutulu bir tane şey geliyor, video geliyor. Yani bence direkt şey yapabilirsiniz. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.